Tekrar merhaba. Sırtımıza on beş kiloluk bir ağırlıkla, bu neydi? on kiloluk damacana, beş kiloluk damacana su şişesiyle sırtımıza on beş kilogramlık bir ağırlık çalışma seti yapmıştık. Şöyle aynada da kendimize, e, bakabiliriz. Ayrıca squat da çalışabiliriz diye söylemiştik. Şöyle kapıya bir ip ya da lastik bağlıyoruz. Squat'ı tam dikine doksan derece oturup kalkacak şekilde olması için buradan destek alıyoruz. Şu şekilde çömeliyoruz, kalkıyoruz. Bunu, e, otuz set, kırk set tekrarlayabiliriz. Bu kapıya bağladığımız yardımcı lastik ya da ip olmadan bunu yapmamız zor oluyor. Öteki türlü yanlış yere ağırlık biniyor. Daha çok squat'ta arka bacak adalemize yük bindiriyoruz. Ama oturup kalkma doksan derece yapabilmemiz için de bu şekilde bir düzenekten faydalanıyoruz. Bunu yirmi beş tekrarla başlayabiliriz. İnerken nefes alıyoruz. Kalkarken nefes veriyoruz. Bu squat'ı dört set yapabiliriz. Herkes kendi evinde kendisine su şişeleriyle ve sırt çantasıyla bir ekipman yapabilir. Squat çalışabilir. Kendi vücut ağırlığınızla çalışmanızın dışında ağırlık sistemi yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde basitçe bir çalışma sistemi yaparsanız rahat edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.